Manisa'nın Yunus Emre ilçesi Küçük Sanayi sitesindeki depo olarak kullanılan bir konteynerde yangın çıktı. Konteynerdaki yanıcı maddelerin tutuşması sonrası yangın çevreye de sıçradı. Bir anda büyüyen alevler kısa sürede park halindeki otomobillere sıçrarken çevredekilerin haber vermesi üzerine olay yerine Manisa Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı itfaiye ekipleri sevk edildi. Ekipler tarafından yapılan müdahaleyle yangın daha fazla büyümeden söndürüldü. Yanan iki otomobil tamamen kullanılmaz hale gelirken neyse ki yangın esnasında yaralanan olmadı. Yangınla ilgili soruşturma başlatıldı.